Dünyada tusunami etkisi yaratan bir tarif Türkiye'de deprem etkisi yaratacak arkadaşlar. Kore usulü somon balığı yapacağız. Iy, ben yemem dediğinizi şimdiden duyar gibiyim. Hadi başlayalım. Geldim. Şimdi arkadaşlar ihtiyacımız olan şey mantar, kırmızı biber, kaşar peyniri ve sümüklü somon. İki kişiyiz, beş tane mantar yeter. Bunları yıkayacağım. Eyvah! Püf noktamız somon dedik. Birazcık kimyon atıyorum. Kimyon Kore'de çok fazla kullanılan bir baharat. Aynı zamanda da tuz atıyorum. Wow! Bol zeytinyağı. Oralarda fazla zeytinyağı var. Wow! Ben de fazla fazla koydum. Şöyle birazcık karıştırdım ki. Sonra biberlerimizin içine yerleştiriyoruz arkadaşlar. Biberlerimizi şöyle içine yerleştirdik. Şöyle biberlerimizin içine yerleştiriyoruz somonlarımızı. Biberlerimizin içine yerleştiriyoruz. Patateslerimiz var. İki kişiye üç tane patates yeter. Ortadan ikiye ayırıyorum. Wow, wow, wow. Yine çok becerikliyim ya. Kapat. Bir yemek yaptık. Kore usulü somon balığı. Hadi bakalım fırına gitsin. Kapat. Hadi bakalım fırına. Öyle bir yemek yaptım ki işte burada yeme de yanında yat. Ben geldim arkadaşlar. Yandım Allah yandım. Yandırma beni. Somon balığı yapıyoruz dedik. Şöyle güzelce. Vay canına yandım. Somon yaptık. Enfes gözüküyor. Ben yemek için sabırsızlanıyorum. Siz de denemek için sabırsızlanın. Hadi bakalım.